Ekran makarasından herkese merhabalar. Bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz. Bugün neyi konuşacağız? Bugün Adam Project'i konuşacağız.
Adam Project konuşacağız.
Oradan da geriye doğru biraz geçmişteki filmlere gideceğiz. Geçmişteki film götüren, yani bizi geçmişe götüren filmlere gideceğiz aslında. Yani biraz zaman yolculuğunu biraz sizle ufak tefek kurcalayacağız.
Zaman.
Neden? Çünkü Adam Project bayağı zaman yolculuğu filmi. İyi de bir zaman yolculuğu filmi. Sen seyrettin filmi, ne düşünüyorsun?
Evet. Seyrettim. Film bomba. Film gerçekten bomba bir film. Bir kere beni filmde en büyük heyecanlandıran şeylerden bir tanesi de filmde bir Guardians of Galaxy tadı var abi.
Evet ya, evet ya.
Yani hem soundtrack olarak var hem de Zoe Saldana'nın oynaması zaten şey yapıyor, beni heyecanlandırıyor filmde. Zaten Ryan Reynolds'ı çok seviyorum. Gerçekten herif çok yani çok komik bir herif herif. Gerçekten komik ve hayvan gibi de trollcü bir herif yani.
Yani Two, Two Guys a Girl and a Pizza Place'ten itibaren seyrettiğimiz, takip ettiğimiz, yakından çok yakından takip ettiğimiz biri.
Aynen öyle.
Neredeyse son on on beş filminde bilim kurgu olmayan bir şey yok bu arada.
Aynen. Yok.
Bütün evrenlere girdi çıktı.
Aynen öyle. En son kendisi de Metaverse'te bırakmıştık.
Evet, Metaverse'de.
Bu arada e, bu referansla alakalı olarak e, ekran makarasının Free Guy bölümünü de seyredebilirsiniz.
Kesinlikle.
Yine Ryan Reynolds'ın oynadığı.
Ryan Reynolds hakkında düşündüklerimizi oradan da görebilirsiniz.
E haliyle bir Kanadalı ekip çalışması var şu anda filmde. Yani Shawn Levy bir Kanadalı yönetmen, Ryan Reynolds Kanadalı bir oyuncu. Filmin senaryosu da yine hep beraber ortaklaşa karar vermişler. Aynen Free Guy'daki gibi ve aynı ekip size e, Adam Project'i sunuyorlar.
Bu arada Netflix yapımı, hani e, şeyi de oradan geliyor.
Bence
Parası, pulu bilmem nesi de oradan geliyor.
aynen.
Netflix'ten geliyor. Netflix'in iyi yapımlarından bir tanesi bu arada. Hani Netflix'te böyle genelde şey filmler çıkıyor ya bazen.
Kesinlikle öyle.
Bir odada geçiyor. O nasıl sıkıldık. O nasıl şunlar başımızdan geçti filan. Ama bu öyle değil ya.
Yok yok. Bom- bomba gibi film.
Bayağı bildiğiniz prodüksiyon.
Ondan sonra para harcanmış.
Para harcanmış filan. Her şeyi yapmışlar.
Efektler güzel.
Efektler on numara.
On, ondan sonra soundtrack acayip güzel. Dedim ya abi, Guardians of Galaxy gibi. Yani hop seni direkt çocukluğuna götürüyor yani her şekilde.
Evet, evet.
Ve o hissiyatı yaşatıyor. O yüzden de çok ben filme aşık oldum yani.
Evet, evet.
Yani böyle gökleri çıkartacak halimiz yok ama film çok güzel bir film yani.
Ya işte hani Netflix'te izlenebilecek en iyi filmlerden bir tanesi. Hani Netflix'te ne izleyin diye size birisi soracak olursa Adam Project'i izlemeliyseniz de o lafını gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Aynen öyle.
Ailecek seyredebilirsiniz.
Aynen öyle.
Ee, bu arada hani böyle zaman filmleri genelde böyle biraz karmaşa taşır içinde, işte ay burayı anlamadım ben şimdi ne olmuş yani filan. Bunda öyle bir şey yok.
Yok.
Bayağı dümdüz tertemiz akıyor.
Düz. Bir de şey de böyle sürüncemede falan da bırakmamış. Hani işte hani bu sürüncemede bırakayım da ikincisini çekeriz abi muhabbeti falan da yapmamış.
Yok yok hiç hiç. Entelektüel tarafına çok kaçmamışlar hiç.
Yok hiç.
Yani dümdüz böyle filmi işlemişler. Ya filmde böyle aa bak geçmişe döndük, bunları temizledik artık bilmem ne olacak da yok.
Yok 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 şey yapmamışlar.
Hani geçmişi temizlemek, geçmişi düzeltmek falan gibi dertleri de girmemişler hiç.
Ha. Yok. Hiç. Ama bak onu çıtasını şöyle bir yaparsan öteki bilmem ne olur. Oradan bir bilmem ne yaparsan bak o da buna yol açar. Hani Butterfly Effect olayına hiç girmemişler.
Yok, yok, yok.
Hiç dümdüz ondan sonra yani e, Adam Project'te izleyin ya. Hakikaten izleyin yani.
Kesinlikle izleyin.
Kanalımızı da izleyin. Abonemiz olun.
Peki başka?
Like'larınızı da besleyin. Beğenmediyseniz <laughs> basın dislike'ı.
Evet.
Ondan sonra yorumlarınızla bizi besleyin.
Başka hangi zaman yolculuğu filmlerini izlesinler mesela? Back to the Future'lar olsun mesela, değil mi içinde?
Oo. Abi zaten o iş bu işin galiba A B C'sinin A harfi ya. Ya gerçekten.
Yani değil ama yani böyle çok iyi işleyen filmlerden bir tanesi diyelim ya.
Yok yok şey ben ona öyle bakmıyorum. Bir de eğlencelik bakıyorum abi.
Eğlencelik okey, on numara. Eğlence konusunda evet on numara ama birinci filmden iki ve üç arasında dünyalar kadar fark var.
Yani
Birinci film on, ikinci filmler, üçüncü filmler e, hani ikinci film yedi ise üçüncü film beş falan bence.
öyle öyle ama yine de hani bu Back to the Future'ı şey yapmıyor yani.
Yok, hiç aratmıyor.
Back to the Future hakikaten bence bu zaman yolculuğuyla alakalı yapılmış en iyi, yani en geniş kitlelere seslenebilen, öyle muhteşem bir entelektüel birikim gerektirmeyen, her yaştan izleyiciye hitap eden bence süper bir zaman filmi.
Evet. Peki Terminator?
Terminator Judgment Day mi?
Ah, hepsi.
Hepsi.
Hepsi. Başından sonuna bir e, geçmişe dönüş filmi o yani.
O yani zaten daha ne konuşuruz ki abi? Kapat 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 kapat.
Zaman yolculuğu. Kapa kapa kapa.
<laughs>
<laughs> Ama son film tabii e, apayrı güzel. Yani o zamanda oynamaları çok daha iyi yapmışlar. Bence enteresan, en enteresan zaman filmlerinden bir tanesi olmuş diye düşünüyorum ben. Ama şimdi zamanında geriye dönüş deyince benim önümde bir liste açtım da ben mesela Zaman Yolcusu'nun karısı var. Hatırlarsın onu.
Astronaut's Wife mıydı o?
Yok, hayır, hayır, hayır.
Yok, neydi o?
E, Zaman Yolcusu'nun karısı bayağı. İsmi bu yani. Time Traveler's Wife.
Hatırlatsana bana onu.
Ee, şey Eric Bana oynuyordu hani. Rachel Adams'la. Yani bu şey hani zamanda yolculuk eden bir adam arada biriyle işte şey yapıyor, tanışıyor, evleniyor falan falan gibi böyle hikayeleri var.
Tamam tamam okey.
Enteresan hikaye o da geriye dönüş için. Ama benim favorim Donnie Darko arkadaşlar. Donnie Darko kurşun gibi bir film.
Islık, ıslık çala çala ilerliyorsun. Arkadaş o nasıl bir filmdir ya?
Ama ya, hakikaten bambaşka bir film. Donnie Darko'yu kesinlikle.
Adamın hakikaten ağzına yapar yani.
Donnie Darko'yu gerçekten vaktiniz varsa açın önünüze, etrafı karartın, ortamı karartın ve izleyin. Donnie Darko diyorum, başka bir şey demiyorum o konuda.
Doğru doğru abi.
Müthiş. Yani soundtrack'inden şeyine kadar senin sevdiğin taraflarından da gidelim dedim.
Yani evet evet ben soundtrackçıyım yani.
Ama diğer taraftan mesela işte yine geçmişe dönük diyecek olursak onu en iyi kullanan filmlerden bir tanesi on iki Maymun.
twelve Monkeys. Abi sen ne yaptın şimdi ya? Bıraktın ortaya.
on iki maymun. on iki maymun yani.
Yani Bruce Willis'i mi sayayım? Brad Pitt'i mi sayayım?
Brad Pitt'in zaten bence patlama filmi. Brad Pitt'in aktör olduğunu anladığımız film bence.
Abi zaten herifin o doksan altı iki bin iki arasındaki yaptığı filmlerin tamamı herifin, yani herifin pik noktası bence.
Evet evet. Ya o meğerse yakışıklı bir aktör değilmiş, o bir aktörmüş dediğimiz filmler bence.
Aynen. O Tibet Tibet'te geçen film, keşişi canlandırdığı film.
Hmm, onda ben çok şey değilim ama evet evet.
Ondan sonra ya o film bile güzel abi. Konsepti falan da çok güzel.
Ama on iki Maymun zamanda geriye gitme konusunu en enteresan işleyen filmlerden bir tanesi.
Madeleine Stowe vardı. Bruce Willis'in sevgilisi. Bruce Willis.
Ee, evet.
Ondan sonra Brad Pitt.
Brad Pitt, Joseph Melito. Evet, evet. Ondan sonra yani e, şey benim en sevdiğim filmlerden bir tanesi.
Orada vardır ya.
Şimdi geriye geriye dönüş o evet <laughs> evet gerçekten o Psycho karakteri muhteşemdi ya o.
Hı?
Ee, Maymunlar Cehennemi.
Abi sen hakikaten arka arkaya bomba bırakıyorsun. Bu şey Adam Project programından daha çok şeye dönüştü.
Değil mi? <laughs> Ama bunun bir nostaljisi olmalı ya. Time travel filmlerinin, zaman yolculuğu filmlerinin.
Abi yani ama bu Charlton Heston'ın oynadığı Maymunlar Cehennemi değil mi?
Maymunlar Cehennemi deyince tabii canım. Tabii tabii tabii. Onda da biliyorsun o zamandan sonra bu zamana geri dönüş var. Ee, şeyin yukarıya çıkıp tekrar gelmesi Charlton Heston'ın falan. Maymunların geri gelmesi, onların yeni bir Maymunlar Cehennemi başlatması filan.
Ve işte bir şey gibi abi. Şimdi nasıl Batı Yıkası'nın hikayesini yapıyorsun ya, ama aslında yapmasan da olur.
Hı hı.
Ama bu Planet of Apes yani gerçekten o zamanki de çok güzel.
O başka bir şey.
Sonradan çekilenler de güzel.
Yok bu başka bir şey ama. Tabii tabii başka bir şey bu.
Yani bu konsept bence bence çok güzel bir seri.
Benim çok sevdiğim bir film var bu arada. Gerçekten hiç e, zaman yolculuğu filmleri içinde aşk filmi, drama gördünüz mü? About Time diye bir film var. Zamanda Aşk.
Abi o film benim hani top tenin içinde.
Muhteşem bir film.
Top tenin içinde.
Muhteşem bir film. Gerçekten.
Çünkü yönetmeni şey abi, Love Actually'nin yönetmeni.
Ne olur o filmi izleyin ya. Evet, Richard Curtis. Ee, sonra oynayanlar e, Domhnall Gleeson. O hani kızıl saçlı abimiz. Star Wars'ta da oynayan hani. E, Rachel Adams, Rachel McAdams var. O muhteşem bir kadın. Yani onun her filmini izlerim.
Abla.
Hiç e, sorgusuz sualsiz ama
Rachel McAdams Doctor Strange'in de sevgilisi oynayandı değil mi?
galiba evet, evet, evet.
Evet.
Yani şey e, film gerçekten de hayat konusunda size bambaşka kapılar açan bir film. Yani e, mesela işte ne bileyim sevgilinizle oturup seyredin. Eşinizle, karınızla, çoluğunuzla, çocuğunuzla oturup seyredin. Ama yani gerçekten hayatın her gününü neden daha iyi yaşamanızı size mükemmel anlatan bir film. About Time, Zamanda Aşk Türkçesi. Mutlaka oturup seyredin. Her yerde var bu. Bu bütün platformlarda var.
E biraz da No- Nolan abiye de gelelim mi?
Kime?
Nolan abinin filmlerine.
Lütfen.
Yani Interstellar'a gelelim.
Buyurunuz. Interstellar deyince tabii orada zamanın bambaşka bir tarafına giriyoruz. Bir de zamanın nasıl geriye gittiğini, nasıl ileriye hızlı gittiğini filan anlatan. Neden? Çünkü kara deliklerin oradan geçerken zaman farklı bir akışa giriyor. Oradan zaman zıplıyor. Bunlar aşağı iniyorlar on dakika. Oo, sular basıyor, yukarı çıkıyorlar. Aa, aradan elli yıl geçmiş.
Yani ee, Öyle bir film ki abi, böyle farkında olmadan insanın içini kıyıyor, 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 kıyıyor.
otuz yıl geçmiş.
Sonunda böyle bitti, bittiği zaman böyle mutlu olamıyorsun o filmde.
Heh diye.
Öyle bir durum var abi.
Evet ya.
Böyle çok şey oluyorsun, böyle bir garip hissediyorsun kendini.
Bu arada
Ama yani güzel mi abi, muazzam, hele Hans Zimmer'in müzikleri falan filan. Ya gerçekten adamı bambaşka hale getiriyor ve adam Hans Zimmer işte bu soundtrack manyaklığı gerçekten herif ne yapayım diye düşünürken herif gitmiş abi kilisedeki organlar üzerinden müzik kompoz etmiş, bestelemiş.
hasta ruhlu, hasta ruhlu, hasta ruhlu adam.
Çok rahatsız bir adam o.
Büyük hasta ruhlu adam. Ee, şeyin filmi vardı, hatırlar mısın? Denzel Washington'ın Deja Vu diye bir filmi vardı.
Oo, çok iyidir abi Deja Vu.
Ee, zamanda kafaya kas takıp zamanda gerisini görebiliyorlar vesaireler.
Çok güzel film o.
O oradan zaman içinden atlıyor, oradan çıkıyor filan.
Çok iyi film. O da
Polisiye bir dedektiflik hikayesi zamanda.
o çünkü kimin filmiydi abi, yönetmeni?
Söylüyorum. Tony Scott.
Söyle abi onun filmini. Tony Scott filmi abi. İşte Tony Scott farkı abi. Tony Scott. Yani ben herif öldüğü zaman gerçekten çok kötü hissetmişim. Abi herifin bir filmleri var.
Evet, evet.
Tony Scott filmleri. Yani Tony Scott övmeye geldim diye oturup Tony Scott filmografisi falan anlatmak istiyorum abi. Yani Adam Project'i geçtik, bunlara geldik abi, inanılmaz yani.
Evet. Geçmişten benim e, şeye aşık olmamı sağlayan Peggy Sue Got Married diye Kathleen Turner'ın bir filmi var. Nicolas Cage'le.
Ben onu seyretmedim abi.
Ee, yani izleyin onu, gerçekten böyle geçmişte seksenlerin filmlerinde şey yapıyorsanız çok enteresan bir filmdir. Hatta e, filmin bir benzeri Ah Belinda ile oynadı Türkiye'de. Müjde Ar'ın şeyiyle.
Ha tamam, şimdi çözdüm, anladım.
Ee, çok yakın birbirine, konular birbirine çok yakın ama etkileşim var mı? Şimdi var desek yalan söylemiş olurum. Yok desem büyük yalan söylemiş olurum. Onun için ye, hiç ben konuşmamış olayım.
Yalancısın işte. <laughs>
Yalan malan işine de girmemiş olalım.
Ha.
Ee, başka kimde? Mesela Star Trek'lerde bir sürü var tabii zaman yolculuğu.
E yani orada zaten işte zaman, mekan, uzay boşluğundan bahsediyorlar.
Hani sürekli evren değiştirmek bilmem ne filan falan. Ee, Keanu Reeves'in Sandra Bullock'la oynadığı bu hani e, göl evi şeyi var.
Lake House.
Lake House, birbirlerine böyle mektup atıyorlar şeyin iç kutusunun içinden.
Abi o da çok şeydi ya.
Çok sıkıcı bir film. Zaman yolculuğunun en kötü kullanımı. Gerçekten de bence en kötü kullanımı yani.
O zaman da böyle Warner Bros. Çıkarmıştı film. Ben hatırlıyorum böyle bütün o zamanki teenler falan oraya saldırmıştı. İşte çok romantik film falan filan diye.
Peki Ashton Kutcher ve Amy Smart desem herhalde bir kelebek etkisi dersin bana, değil mi?
Ya abi Butterfly Effect zaten.
<laughs> Butterfly Effect, evet. Yani onu izlemezseniz olmaz, zaman yolculuğu diyorsanız eğer.
Ha.
Hani e, olmazsa olmazların bir tanesi. Zaman yolculuğu bu arada iki üç filmi falan var.
Kelebek. Kelebek.
Kelebek, evet.
Kelebek.
Ee, yani iki üç filmi var bu arada zaman yolculuğunun. Hani onu da söylemiş olalım. Mutlaka izleyin. Ee, ya tabii böyle hani baktığımızda arka arkaya gelebilecek çok fazla film sayabiliriz. Hani birçok film. Ee, benim mesela aralarında sevdiğim zaman yolculuğumsu ama o kadar da zaman yolculuğu gibi değil ama çok güzel bir film. Onu her programda mutlaka dile getirmek isterim. İdiokrasi. Hani bir abi uyanıyor, işte uyuyor, orada bir dondurucunun içine giriyor, bir uyanıyor. Aa, dünya değişmiş. Ne olmuş dünyaya? Böyle yarı kıyamet gibi bir şey olmuş. Neden? Çünkü Ee, insanlar, ırklar böyle sürekli şey yaparken mesela akıllı, I Q'su yüksek insanlar çocuk yapalım mı? Hmm, yapmayalım bence. Ya yapalım yapalım falan diyorlar. I Q'su daha düşük insanlar <laughs> üç tane daha yapalım, beş tane daha yapalım diyorlar. Ve dünya bir idiotlar dünyası haline dönüşüyor. Ve oradan da ortaya çıkan şey idiokrasi doğuyor. Bunu anlatan bir film. Günümüze o kadar çok gönderme var ki o filmi kesinlikle izleyin derim ben yani. E, kaçırmasınlar.
Sonra yine bir Nolan filmi olan Tenet var.
Tenet. Tenet.
Tenet var. Tenet ve e, Tenet gerçekten
O biraz ama hani gerçekten kafa istiyor. Gerçekten birden fazla seyretmek istiyor.
aynen öyle. Çünkü abinin bir kurgu yetkinliği var. Akla zarar. Yani o film bir gerçekten bir kurgu şaheseri.
Evet, evet.
Sadece hani zamanla ilintili değil, bir de kurguyla da çok ilintili.
Ama gerçekten bir seferde seyredip anladım ben bunu. Her şeyini anladım demek çok zor. Yani hala her seyrettiğimde yeni bir şey anlıyorum ben. Belki ben çok şey değilim ama.
Zor abi. Bakma sen Interstellar da öyle. Interstellar'ı seyretmek için en azından böyle bir üç dört defa o filmi bir izlemek lazım sakin kafayla.
Peki Hugh Jackman desem, zaman yolculuğu desem,
Tamam. Devam et.
e, Meg Ryan desem. <laughs> Ya bu şey Amerika'da geçen işte geçmişten bugüne gelen bir prensesin şeyi yapması filan falan.
Ay yapma.
Büyülü çift diye oynamıştı Türkiye'de.
Ay olmasın ya.
Ee, <laughs> şaka olarak söyledim zaten bunu tamamen.
Aman abi şaka kalsın yani.
Evet evet. Ama e, şimdi Bruce Willis'in on iki Maymun'u söylemiştik. Bruce Willis'in iki bin yapımı The Kid diye bir filmi var. E, bir adam hani kendine geliyor, çocukluğuna geliyor.
Evet. Ağlatır.
Gerçekten gerçekten hafif ağlatılan bir film.
Ağlatır ağlatır.
Bir sahnesi var, az önce Oğuz'a seyrettirdim o sahnesini.
Ki
Çocuğun e, babasıyla konuştuğu sahne, annesinin ölümüyle alakalı konuştuğu sahne muhteşem bir sahne. Böyle kurşun gibi bir sahne.
kal A- kaldı ki o film Touchstone Pictures abi.
Evet.
Touchstone Pictures da zamanında Disney'in şeysiydi.
Evet, evet, evet.
E, filmlerini çektirdiği bir prodüksiyon şirketiydi. Yani sonuçta bir Disney filmi gibi bakmak lazım Kid'e ama yani Kid çok aynı zamanda
Neşeli bir film olmakla beraber o sahne gerçekten de bambaşka bir sahne.
evet evet abi o da zaten şey işte Bruce Willis'in efsane zamanlarından yani.
iki bin.
Yani işte şeyler de öyle.
iki bin.
Hmm, twelve Monkeys de öyle yani.
on iki Maymun vesaire. Valla hani biz böyle bir hatırlatmalar yapalım dedik size.
Evet evet.
Adam Project hani zaman yolculuğu filmi. Keşke öteki zaman yolculukları filmini de hatırlasaydık diye kendi aramızda konuşurken bunları dedik ki ya sizlerle de paylaşalım.
Ha, hızlı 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 söyleyelim yani.
Bir üstünden geçelim istedik.
Bunlardan işte seçki seçki gibi yaptık. Ondan sonra izlerseniz hani sizin
Bir diğer zaman yolculuğu konusunu da önümüzdeki günlerde sizlere sunacağız.
heh, Pera.
Pera.
Evet.
Onu da size anlatacağız biliyorsunuz. Şimdi onu da atlamamış olalım. Yani Pera Palas'ta cinayet şu an Türkler işte var var mı yaptık mı yaptık evet.
Evet. Türkler yok mu bu işte kardeşim işte? Var. Yaptık.
Ee, değişik bir film. Ee, o konuda yorumlarımızı mutlaka izleyin ama kanalımıza mutlaka abone olun ki bunları kaçırmayın.
Kesinlikle. E, yalnız o Pera film değil.
Dizi, dizi, evet evet dizi, dizi.
Dizi. Keşke film olsaymış.
Ee, yani evet işte zaten eleştireceğimiz şeyler de o. İstersen onu şeyine bırakalım.
Evet.
Kendi zamanına bırakalım. Ee, yakında sizler de bunu izleyeceksiniz zaten. Bizden yorumlarımızı göreceksiniz. Hepinize mutlu günler dileyelim o zaman.
Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Zamanda mutlu kalın. Oo, bak mesajımı da verdi.
Heh. <laughs>
<laughs> Her günü sanki yarın değilmiş gibi, tekrar geri dönemeyecekmişiz gibi yaşayın.
Vay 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 vay.
Aslında hep, bak şimdi yine o filmlerden bir sahneyi sana söyleyeceğim.
<laughs>
Aslında hepimiz birer zaman yolcusuyuz. Zaman içinde yolculuk ediyoruz.
Heh.
Güzel söyledin değil mi?
Çok.
Hepinize mutlu günler.